Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün takipçimle birlikte gameplay yapıyoruz. O zaman videoya geçelim.
Şimdi değil, ben tek kaldım.
Ben sana demedim mi benimle aynı yere düş?
Benim daha sarı şey
Ha, neyse. Birinci Jester olacak arkadaşlar, korkmayın. Ben o kadar da bot değilim ya.
Bakın deniz evet falan bıçakladı.
Ice oldu. Ya da çok adam düşmüştü. Takipçim. Jester. Çok adam düşmemiş, korkma.
Düşmemiş ya biri.
Ya biri bıçakladım, biri kaldı.
Az ya 4 kişi de ne olacak?
Birini de aldım.
İyisin Jester.
Helal, tamam.
Rushlıyorum, korkma. Adam yerini biliyor musun?
Hayır. Korkma, seni taşıyacağım ben. Güçlüyüm.
İyi. Jester koru beni. Ben seni koruyacağım, sen mızrağı. Aptal. Beni yandırmaya çalışıyordu. Al al. Ben alayım.
Sen al sen sen.
Sağ ol takipçim. Al al al. Gül diye.
Pelin, ben sana demedim mi adam?
<laughs> Kankam bakmalıydın o zaman. Bana ne diyorsun?
Kanka bende kulaklık
Bende kulaklık var. Sen
Aynen. O zaman neden öldürmedin? Vardı da.
Lan duydum işte.
Adama pin diye dedim mi? Sen şimdi.
Düş hemen yere.
Evet doğru. Evet doğru.
Ben düştüm oraya yere.
Bir de ölmek istemiyorum yerde. Ben seni kurtarırım.
Hey. Tamam hadi gel.
Hadi al. Hadi sana iyi yolculuklar. Beni uğraştırma oraya.
Merhaba. Bakar işte. Geliyorum lan.
Adamlar uzaktan çok söyle söyle. <laughs> Düğ edeceğim. Düğ dediler ya adam da efekt. O efekt yazım sana. Söyleme yani. Çok da söyleme mesela təbiət söylesin.
Kanka ben senin abonenim.
Kaç?
Gameplay yaparız. Ne bileyim bir vs falan.
Olur kankam. Yaparız.
Lan burada
Lan burada 10 kişi var.
Kankam.
Hayır.
Takipçi mi? Ölecek.
Lan 10 kişi ne lan? Lan ses kasıyor. 3 ve 3 kaldım burada.
Yenersin abicim.
Kaç kilim var?
Kanka seninle benim 1. 0 0.
Benim.
Önüme adam çıkmadı ki. Takipçim.
Ben çıkmaktan değil, ben proyum. Lan Batu.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 elimizden.
Abicim alırsın.
Batu mı kaldırdın?
Abicim alırsın.
Tamam.
VS'ye de alıyor.
Bunlar da beni
Bunlar da beni bir salmadılar. Anca sen botlar ye.
Kankam. Aysa deri sohbet değil mi ba?
Help.
Ha, sen de
Abi ne? Kanka. Abi onlar güçlü. Bak. Kanka senin kaç abonen var? 1000 2000 oldu mu?
256 hala. Ne kadar vakti video atmıyorum abicim.
Dur sana bir araba atayım. Bak şimdi attım arabayı.
İyisin be takipçim. Gerek yoktu ama.
Dur bir daha araba atayım. Arabam kalmadı. Onun için motor atacağım. Bak sağ,
Sağ ol takipçim. Sağ ol.
I'm recalling a teammate.
Ben Kraken'e ne yapacağım?
Adam geldi.
Adam geldi.
Thanks.
Olur. Ay söyle adam takipçilerine sözler değil mi ya?
Helal be taş. Ne?
Pi.
Bak geldi.
Güzel senden olmayan şey ne oldu?
Geldi bak.
Kankam hakikaten iyi oynuyorlar. Abicim git beni kaldır. Yapma. Abicim yapma. Abicim. Abicim ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun? Ne sesi bu?
Kanka elmas beşim. Nasıl? Dire nasıl?
Lan ben
Lan ben deneyim.
Arkadaşlar birinci maçı <laughs> kaybettik. İkinci maçı geçiyoruz.
Aynen. Problem var. Ben de Elmas peşinde.
Elmas peşinde.
Arkadaşlar oyunda bu yaşanmış. Hakikaten ben astım elmas 5 oldum.
Aa sen. Aa.
He şimdi as oldum. Kanka otomatik eşleşmeyi kapa.
Bakayım Elmas 5 olayım.
Ho arkadaşlar.
Vallahi gel.
Arkadaşlar, ikinci maça geçiyoruz. Başla takipçim.
Kanka demin kaçtı.
Demin benim eğimim kaçtı.
<laughs> Olur kanka.
Vuramamıştım.
Olur kanka.
Eğim kaçtı.
Problem yok. Artık biz kanka olduk takipçim.
Hayır lan bana lütfen.
Hayır lan bana işte.
<laughs> Abicim birazdan alırım sana söz. İlk maaşım sana RP.
Alevim olmuyor işte.
Olur.
Kanka.
Kanka bir tane alevim
Tane alevli mum var.
Olur olur.
mumya var.
Bıçaklayacağım onu.
Problem yok.
Bıçaklayacağım onu.
Döveriz.
Ya
Takipçi sen de çok küfür meraklısın ya.
Hayır kanka.
hayır kanka ben kim küfür?
Aynen ya, ben de Süpermen'dim.
Kanka benimle geçmesene.
Kanka benle geçmesene.
Anlayanlar anladı.
Anlayanlar anladı.
Tamam, anlayanlar bu yorum yapsın. Bu videoya. Konuşamıyorum ya. Bu videoya yorum yapsın.
Senin ben Türkçeni.
Kankam ne yapayım?
Kanka ne yapayım?
Kanka ne yapacağım? Güldürmeye çalışıyorum.
Biliyorum.
Kanka
Yani benim de çok Türkçem yok.
Kanka ben şimdi
Erkek gibi söylüyorum.
ben Azerbaycan'da
ben Azerbaycan'da doğdum.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ben
Kankam.
Ben Azerbaycan'da doğdum sonra Türkiye'ye.
Azerbaycan'da doğdum, sonra geçtim Türkiye'ye.
Ben Türktüm. Türk de geleceğim. Kankam ben aptallık yaptım.
Geliyorum kanka. Aa!
<laughs>
Pusmasana pusu.
Susmasana.
Kanka.
Geleceğim lan.
Gelme gelme.
Geleceğim lan.
Dövecekler ikimiz de. Nereye gidelim kanka ikinciye?
Harabelere.
Harabelere.
Kanka ben çok uzak kaldım.
Ben
Ben
Geliyorum la. Seni yalnız mı bırakacağım?
evet.
Takipçimi asla yalnız bırakmam.
bakayım ki harabelerde o adam var.
Bakayım harabelerde o adam var.
Ben biraz uzakta kalacağım. Yavaş yavaş geliyorum arkana.
Oh my god. Oh.
Oh my god. Oh.
Aa, alevli mumya.
Oh, alevli mumya.
Aynen ben de Süpermen'im ya.
Kanka.
Kanka.
Kutu var.
Bak.
Kankam geliyorum bir dakika.
O alevli baydım.
O alevli baydım.
Adam geliyor üstten, adam geliyor. Paraşütle gördüm. Kankam. Ölme ölme.
Baydım.
Geliyorum. Takipçim ölme.
Çabuk gel burada.
Çabuk gel burada.
Watch out!
Takipçim görmüyorum adamı. Aha gördüm evin çatısında.
Lan kit yok.
Lan yok.
Gördüm bir dakika. Baydım. Takipçim. Sen kaç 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 ölme. Takipçim.
O kutu EMP'nin
9 EMP'nin Tavuk var, çok güzel.
Takipçim ölme sakın.
Ölmem ben.
Ölmem.
Kanka ben buraya aşağı düşmüşler. Düşelim mi?
Hayır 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 bekle.
Hayır hayır hayır.
Biraz gitsinler sonra ya. Kanka bu üstte baygın var. Git al.
Tamam.
Tamam.
Sonra kalacak öyle.
Kanka, takipçiler.
Kanka, takipçiler.
Bu video like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Bu videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Söyledim, duydunuz galiba. Bu videoya bir like geldiğinde yeni video gelecek.
Kaç like?
Kaç like?
Bir.
Kaç like?
Bir.
Evet, bir.
Aa,
Yani takipçi sen de like atsan yeni video gelecek.
bu çok büyük bir sayı değil mi?
Bu çok büyük bir sayı değil mi?
Kanka bu çok büyük bir sayı bir like.
Kanka bu çok büyük bir sayı, bir like.
Olabilir ama bazıları için büyük, bazıları için küçük bir sayı.
Evet evet çok büyük.
Evet evet çok.
Takipçi bana da o silahtan versene, yok bende.
Kanka bu işler sadece
Kanka bu işler sadece zenginler alabilir.
Bu evin üstüne çık orada.
Watch out!
Oraya bak, oraya bak.
Watch out!
Oraya git, orada adam var.
Marked a location.
Oraya bak kanka.
Oraya bak kanka.
Orada ne var?
Keşke sandı.
Of, ben de ne diyor söylüyorum.
Ama full değil.
Ama full değil.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Geliyorlar mı buradan? Alırız. Arkada arkada arkada.
Oy.
Görmüyorum yerini.
İşaret.
İşaret.
Yok işte, yok, görmüyorum.
Öleceğiz burada.
Öleceğiz burada.
Korkma.
Aa burada.
Kankam Azerice konuşuyorsun.
Marked a location.
Galiba hala içinde kalmış Azerice.
Ne diyorsun kanka? Kanka çağır geçti bizi geçelim.
Yan kanka. Kanka içeri geçti, bizi geçelim.
Geç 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 geç, koş koş koş.
Bakın izleyiciler şimdi nasıl gebereceğiz.
Bakın izleyiciler şimdi nasıl gebereceğiz.
<laughs> İzleyiciler, bu videoya hakikaten bir like geldiğinde yeni video geliyor.
5 like yaptı biraz büyük bir rakam oldu.
5 like yaptı, biraz büyük bir rakam o.
Kankam. Burayı pusuyorlar galiba. Yok çünkü.
İçinden geçmiş o.
İçinden geçmiştim.
Bir şey var mı? Bak gelelim, elde edilebilecek.
Allah öl.
Allah'ım öl.
Burada bekle, adam gelecek. Ya da biz rushlayalım mı? Hadi.
Ya.
Ben de geliyorum. Takipçimle rushlama ki. Sasuke.
Kanka burada açık adam
Kanka burada adam MK'yı almış burada.
Kankam ben çıkamıyorum. Bu ne kötü bir yer ya. Çıkamadım bir saattir.
Dur bir molotof sallayayım.
Dur bir molotof sallayayım.
Hala gitmediler mi?
Kanka başladım gel.
Kanka raşladım gel.
Ben de rushlıyorum. O bir saatten rushlıyorum.
Abi sana kanka diyebilir miyim?
Abi sana kanka diyebilir miyim?
Zaten kanka diyoruz ya bir saattir.
Burada burada.
Burada burada.
Allah pusuyor.
Allah
Aa,
Marked a location.
Aa, kanka şeyin arkasında göstermiyor.
kanka şeyin arkasında göstermiyor. Aa, bak bak.
Aa bak bak.
Kes bir dakika.
Kanka pusmuş.
Kanka çok fena bu.
Kanka senin ben.
<laughs> Video biter arkadaşlar. Bu bana küfür edecek. <laughs> Hadi. Video bitsin.